Sure 83. Mutaffifin Suresi Mekke'de nazil olmuştur. 36 ayettir. Kelime sayısı 199, harf sayısı 730. Bismillahirrahmanirrahim. 1. Ölçek ve tartıda hile yapanların vay haline. 2. Onlar insanların malını kendileri için alırken ölçtükleri zaman tam ölçerler. 3. Onlara satmak için ölçtükleri veya tarttıkları zaman ise eksiltirler. 4. Onlar tekrar diriltileceklerini zannetmiyorlar mı? 5. Büyük bir gün için. 6. O gün insanlar alemlerin Rabbi için kalkacaklardır. Onun huzurunda divan duracaklardır. 7. Hayır, hayır, çünkü asilerin amel defteri siccindedir. 8. Siccin nedir bildin mi? 9. Rakamlanmış, mühürlenmiş bir kitaptır. 10. Yazıklar olsun o güne yalan diyenlere. 11. Din gününü yalanlayanlara. 12. Onu ancak haddi aşan ve günaha düşkün olanlar yalanlar. 13. O karşısında ayetlerimiz okunurken öncekilerin masallarıdır der. 14. Hayır, hayır. Fakat onların kazandıkları günahlar kalplerinin üzerine pas bağlamıştır. 15. Hayır, hayır. Muhakkak ki onlar o gün Rablerini görmekten mahrumdurlar. 16. Sonra onlar muhakkak cehenneme gireceklerdir. 17. Sonra da denilecek ki işte bu sizin yalanlayıp durduğunuz. 18. Hayır, hayır. Çünkü iyilerin amel defteri illiyindedir. 19. İlliyin nedir bildin mi? 20. Rakamlanmış, mühürlenmiş bir kitaptır. 21. Ona Allah'a yaklaştırılmış mükerrebin melekler şahit olurlar. Onlar görür, onlar okurlar. 22. Şüphesiz ki ebrar, iyi kullar nimetler içindedirler. 23. Tahtlara kurulup etrafındaki güzellikleri seyrederler. 24. Yüzlerinde o nimetlerin parıltısını, mutluluk neşesinin parlaklığını görürsün. 25. Onlara ağzı mühürlü halis içecekten sunulur. 26. Onun sonu misk kokar, işte ona imrensin artık imrenenler. 27. Hem onun karışımı tesnimdendir. 28. O tesnim bir pınardır ki ondan Allah'ın rızasına yaklaştırılmış olanlar içer. 29. Evet, o suç işleyenler dünyadayken iman edenlere gülüyorlardı. 30. Müminler onların yanından geçerken birbirlerine göz kırpıyorlardı. 31. Evlerine döndükleri zaman da zevk duyarak gülüşe gülüşe dönüyorlardı. 32. Müminleri gördükleri zaman da işte bunlar sapıklar diyorlardı. 33. Halbuki onlar müminlerin üzerine gözcü olarak gönderilmemişlerdi. 34. İşte bugün de iman edenler kafirlere gülecekler. 35. Tahtlara kurulup onların halini seyredecekler. 36. Nasıl kafirler dünyadayken yaptıklarının cezasını buldular mı? Amin.